Ha, her yerde var ama belesi yok.
Gayet güzel.
Varsa da kıymeti yok.
Ay. Slow.
Ya parayız yok ya aklıyız yok.
Sebzeli ve sebzesiz diye değişir.
Vallahi abi standart nasılsa Mustafa abi sana bırakıyorum.
İster keyfi. Standartına göre. Eyvallah, tamam abi.
Yani bu işin şeyi sensin. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Şanlıurfa'dayım. Yanımda Paflar Ciğer'in sahibi Mustafa abim var. Daha önce de Paflar Ciğer'i kanalımda görmüştünüz, izlemiştiniz. Mustafa abimle sohbet ederken dedi ki Şanlıurfa'da esnaflar ciğerden başka sabah kahvaltısında iki tane ayrı şey var. Onu da tüketirler.
Eyvallah. Şimdi biz buradan dükkandan çıktık. Size iki tane ayrı sokak lezzeti, nohut, kızartma, lolas ve yumurta dürümü yedirmeye gideceğiz.
Evet. Tamam abi gidelim.
O da ayrı Urfa'nın sabah lezzetleridir.
Öyle sabah lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz. O zaman hadi gidelim.
Gidelim hadi.
Ramazan ustamla karşılaştık. Burada hemen küçücük tezgahında loraz diyoruz.
Evet.
Yani börülce dürümü yapıyor. Şimdi bizlere börülce dürümü yapacak.
Evet.
Şanlıurfa'da sabah kahvaltılarında çok yenirmiş.
Sabah öğle.
Öğlen saat 1'e kadar mı?
Bir dakika.
Öğlen 1'e kadar burada hizmet veriyormuş. Ustam bir tane yapalım. Bir göster bize. Hemen karşıda fırın var. Şöyle göstereyim. Karşıda fırından ekmeği alıyor. Burada malzemeleri var ustamın. Şöyle fırından
Hele o iki tane vur hele işte.
İki tane ekmeği yapalım hemen sıcak.
hemen sıcak sıcak yaptırıyorsun.
Evet.
Burada fırında yapılıyor. Oh ne güzel vallahi ya. Karşıda da dürümde tezgahta yapıyor.
Evet.
Harika vallahi. Kaç yıldır yapıyorsun ustam?
80'den beri uğraşıyoruz.
1980'den beri buradasın.
Evet, uğraşıyoruz.
Vallahi 1980 yılından beri burada dürüm yapıyormuş. Helal olsun ustamıza. Yumurta, haşlanmış yumurta yapıyorsun galiba.
Haşlanmış yumurta, börünce.
Haşlanmış bir yumurta ve böğürülce yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Evet, şimdi sıcak ekmeği bekliyoruz. Sıcak ekmek çıktığı zaman dürüm yapmaya geçeceğiz. Evet, ekmeğimizi aldık. Sıcak sıcak fırından çıktı.
Yarımşar tane değil mi?
Evet abi, yarım yarım yap abi tam, çünkü karnımız tok.
Tamam, tamam. Güzel, tamam. Nasıl arzu edersiniz öyle olur.
He, onun yarısına börülce, yarısına da yumurta. Yani daha doğrusu sizin deyiminizle ne diyordunuz börülce abi?
Dolaz diyoruz.
Lolars.
Şimdi yarım yumurta yapıyoruz.
Abi yarım yumurta, yarım börülce.
Yarıma da iki yumurta kırılıyor maşallah. Yarım da dolu dolu ya. Normal bütüne de mi iki yumurta kırılıyor?
Nasıl arzu edersen öyle veriyoruz.
Ha, nasıl arzu ederse öyle. Tamam. Böyle soğanı dürüyorsun. Maydanoz. Biber koymayalım abi, acı biber. Ben acı pek yemiyorum. Normalde ama acı biber de konuyor galiba. Nane konuyor. Oh oh oh.
Biberden atayım biraz.
At abi. Toz biberlerimiz atıldı. Meşhur isotumuz. Oh. Tuzumuzu da veriyoruz. Limonu sıktıktan sonra limonları da sıkıyoruz böyle.
O çekebilirsin.
Olay tamam.
Olay tamam.
Tamam abi, dürebiliriz. Evet, dürümümüzü yapıyoruz.
Bölünceyi yan.
Paket yap abi onları sen. Paket yap abi. Halledelim. Ne kadar abi ikisi?
Tamam, davetimiz.
Olmaz abi, fiyatını söyle ya.
Mümkün değil.
Abi lütfen.
Mümkün değil, mümkün. Yani kesinlikle değil, olamaz.
Allah Allah ya. Ya bu Urfa'da var ya. <laughs> Abi para ödemek istiyorum ya.
Mümkün değil.
<laughs> Ne kadar fiyatını söyle o zaman abi. Normal fiyatını söyle.
Yok yok, mümkün değil.
Ya fiyatını da öğrenemiyoruz.
Ha, fiyatı biz 5 liraya satıyoruz ki mesela 5 liraya satıyoruz.
5 liraya.
Bu davetlimizsiniz.
Teşekkür ederim Ramazan abi. Hakkını helal et o zaman.
Helal olsun. İyi günler.
Vallahi sağ ol ustam.
Ha.
Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal.
Oldu, oldu.
Her yerde var ama belası yok.
Vallahi mi?
Ha, her yerde var.
Tadına bakacağım biraz sonra, oturacağım bir yere.
Her yerde var, belası yok. Varsa da kıymeti yok. Ya parayız yok ya aklınız yok.
Vay ne güzel.
Her yerde var ama belası yok.
<laughs> Sen yiyor musun her gün?
Her gün ben buradayım, bak bunu satıyoruz.
Tütün mü satıyorsun?
Ha, bak her yerde var ama belası yok.
Abi sıcak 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 fırından çık.
Sıcak ekmek, pişmiş yumurta.
Vallahi hemen buraya geliyor, malzemeyi sarıyor. Aynen, gayet güzel.
Ha, her yerde var ama belası yok. Varsa da kıymeti yok.
Ay.
Ya parayız yok ya aklınız yok.
Tamam, sloganımızı da tuttuk.
Hadi.
Bizim adres, bizim buranın adresi neresi? Nasıl bulabilirler burayı?
Burası eskici pazarı.
Yok, yok, Kovacı Pazarı'dır.
Tamam. Hayır hayır. Ne?
Bu Kovacı Pazarı.
Kovacı Pazarı.
Evet.
Ha.
Şöyle Kokacı Pazarı.
Evet.
Şöyle Haşimiye Meydanı, Pazarcı
Haşim yemeği.
Bazı camisi.
Camisi'nin hemen orada. Sorduğunuz zaman dayımı, Ramazan ustamı hemen gelip buradan paket alabilirsiniz.
Ha.
Biz şimdi bunu bir yere oturup afiyetle yiyeceğiz ve ondan sonra görüşürüz.
Şifa olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Şifa olsun.
Oldu, hadi iyi günler, güle güle.
Hayırlı işleriniz olsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Her yerde var ama belası yok usta.
Şimdi biz çayımızı içmeden önce bir de ara sokaklardaki Müslüm abi var, nohut dürümü yapıyor.
Evet.
Ondan da nohut dürümümüzü yapalım, öyle çaya geçelim.
Tamam, tamam, hadi bakalım.
Evet. Bura ne abi?
Burası Çekeçi Pazarı dediğimiz yer.
İkinci el elbiselerin satıldığı.
İkinci el elbiselerin satıldığı yer.
Hı.
Burada Müslüm abimiz var. Nohut dürüm yapıyor.
Evet.
Ve sabahleri kızartma yapıyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Müslüm abi kolay gelsin. Geldik meşhur nohut dürümünü ve kızartmandan yemeğe.
Abi sen bize bir nohut dürüm yap ama yarım istiyoruz. Nohut dürüm. Antep'te de var bu nohut dürüm aslında.
Aslında Suruç'undur bu iş. Bu iş Suruç'tur.
Ha, Suruç'tur asıl.
Suruç da Urfa'nın ilçesidir. Müslüm abi de böyle taze, terbiyeli şekilde.
Yap abi güzel şöyle. Oh mis gibi. Bir tane yarım ekmek yap abi bize. Sana zahmet.
Sebzeli ve sebzesiz diye değişir.
Vallahi abi standart nasılsa Mustafa abi sana bırakıyorum.
İster keyfi. Standartına göre. Eyvallah, tamam abi.
Yani bu işin şeyi sensin.
Şöyle o zaman buradan yeşil soğanımızı alalım.
Evet.
Yeşil soğanımızı koyalım. Ben domatesi seviyorum. Normalde domates yenmez.
Tamam abi, nasıl uygunsa.
Şöyle birkaç tane domates koyacağız. Bizim atasporumuzun yiyeceği isotumuz, limonumuz,
Oh. Limonu da sıkıyoruz.
renk biberimiz,
Toz biber.
aynen, ve kuru biberimiz,
Isotumuz.
aynen, ve tuzumuz.
Bu iş tamam.
Bu iş böyle tamam. Şöyle alıp
Usta usta dayanışması. Böyle yiyorsun değil mi? Paket yaptıralım da abi.
aynen işte. Paket mi yapalım yine?
Ya abi hemen yiyeceğim var ya. <laughs> Bunlarla beraber gömelim abi. <laughs> Mustafa abi acıktı galiba.
Tamam.
<laughs> Bir tane de şey kızartma dürüm yapalım.
Bir tane patates kızartması yapalım.
Koy abi. Paket.
Paketlerimiz doluyor.
Çıkımızı dolduruyoruz şu anda. Çıkımızı dolduruyoruz. Bu Urfalılar sabahleyin kahvaltıda yiyor değil mi abi bunları?
Kahvaltı yağlı, Urfalıların sabah kahvaltısındaki tarzı yağlı olsa daha güzel oluyor.
Evet.
Yağlı tutuyor kendilerini. Patlıcan.
Yağlı mağlı ağır gitmiyor mu abi kahvaltı?
Hayır canım, Urfalı alışkındır böyle şeye.
Öyle mi?
Tabii.
Fark etmez diyorsun yağlı mağlı.
Fark etmiyor. Urfa'nın midesi alışkındır bu konuda.
Ha, güzel abi.
Biberimizden de koy ustacığım.
Cin biber mi?
O bizim sera malı, Urfa malı dediğimiz serada yetiştiren ürünler.
Acı biber. Soğanlarımızı yerleştirelim.
Şöyle ustam.
Oh.
Şöyle tamam. Biberini koydu. Ben bunu böyle sade, sade seviyorum.
Tamam.
Şöyle yine. Dürümümüzü sar Müslüm abi. Müslüm abi eline sağlık. Borcumuz nedir abi?
Tamam abi.
Teşekkür ederim. Her yere gittiğimizde tamam tamam oluyor.
Abi
Tamam.
Misafirsiniz.
vallahi
Siftah bir hareket versen berekettir.
fiyatı ne abi normalde? Fiyatlar dürümlerin.
6 lira 7 lira.
6 lira. Hı.
6 lira.
Süper. Kolay gelsin abi.
Bereket olsun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin Müslüm abi.
Burası
Adres olarak yine Akarbaş Çarşı'da.
Hı.
Çarşı Osman arkası Çekeçiler Pazarı.
Çeketçiler Pazarı.
Çekeşler pazarı. Şu zaten
Kime sorsa gösterirler mi abi?
Müslüm abi desen kime de olsan söyler.
Sipahi pazarı.
Sipahi Pazarı ile Çeketçiler Pazarı.
Bedesten çarşısı, Gümrükhane.
Tamam, merkezde zaten abi. Burası turistik yerde.
Merkezde.
Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin Müslüm abi. Eyvallah.
Evet abi, iki tane kahvaltılığımızı aldık. Esnaf kahvaltılığı.
Kahvaltımızı aldık. Şimdi bizim dükkana geçiyoruz. Çay söylüyoruz.
Tamam.
Bunlara güzelce afiyetle yiyoruz.
Evet abi, hadi bakalım dükkanda görüşürüz.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Evet, geldik.
Geldik mekana.
Çaylarımızı söyle abi. <laughs>
Eyvallah. Mahmut çay söyle bize. Haberleşin.
Şöyle oturalım.
Aynen.
He? Uygun değil mi bura?
Hoş geldin. 10 numara, 10 numara.
Vallahi ciğerci sabah kahvaltısında başka şey yediriyor bize. <laughs> Evet abi, çeşidimizi yapalım.
Çeşidi olsun, güzel olsun. Urfa'mızın her tarafında her şey var. Tanıtımımızı yapalım.
Aynen, aynen abi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu arada Mustafa abim ciğerci burada.
Hasan bize çay söyle gelsin.
Daha önce videosunu izlediniz siz. Ya izlemeyenler varsa bir önceki videolarımın arasında Mustafa abinin videosu var. Sohbet ettik.
Şeref verdin.
Sohbetin üzerine dedi ki hadi gidelim size güzel iki tane Şanlıurfa'nın sabah kahvaltısında esnafların yediği başka şeyleri de göstereyim dedi. Dürümcüler var burada. 4 tane dürüm yaptırdık. Farklı farklı. Ne yaptık abi? İsimleri neydi bunların?
Abi kızartma dürümü, lolaz dürümü, nohut dürümü, yumurta dürümü.
Evet.
4 tane şeyimiz var. Siz de Lolaz'a şöyle ekmeklerimizi açalım isterseniz görürsünler.
Evet abi.
Sabahleyin esnaf usulü küçük dürümcülerimizde yaptığımız yumurta dürümü.
Evet.
Sizin böğürce deyip de bizim nohut, lolaz dediğimiz dürüm. Patlıcan kızartması.
Burada en güzel şey ne biliyor musun abi? Her yerde fırın var. Sıcak sıcak hemen fırından gittiler aldılar.
Aynen, aynen.
Bu da kızartma dürümü arkadaşlar. Bu da kızartma dürümü. O da nohut dürümü.
Bu da nohut dürümümüz.
Ya 3 lira 5 lira fiyatlar.
Aynen.
Vallahi biz bunların lezzetine bakalım. Abi
Makuldür hepsi fiyatları.
hangisinden başlayalım?
Abi fark etmiyor. Hepsini götüreceğiz zaten.
<laughs> Vallahi abi ciğer yedim ben biraz önce aslında.
Ben
Hani ciğer videomuzu yaptık, bitirdik, kapattık. Hadi dedi seni dedi başka bir şeyler yedireyim. Hep geliyorsun ciğer yiyorsun. Seni dedi bir gezdireyim. Ben de biliyorsunuz sokak lezzetlerine bayılıyorum. Değişik şeyler tatmayı da seviyorum. Size biraz klasik gelebilir ama burada insanlar bunları her gün sabah yiyor. Ya mesela börülce dürümü, yumurta dürümü basit gibi gelebilir.
Aynen, aynen. Çay getir abi girelim.
Getir abi, getir çaylarımızı.
Şekersiz abi. Şekersiz olacak.
Şekersiz abi. Evet, teşekkürler abi.
Eyvallah.
Ben abi şuradan bir parça alıyorum.
Siz börülceden başlayın.
Börülceden.
Ben de nohuttan başlayayım. Şöyle nohutu alalım.
Tamam abi. Sen nohuttan al. Ye abi ye.
Bunlar hepsi evde pişirme değil, fırınlarda pişirmedir.
Fırından pişiyor bunlar.
Tabii bir nohutu, lolazı, yumurtayı fırına verirler.
Hı hı.
Fırıncı pişirir. Akşamdan koyarlar içeri, sabahtan fırıncıdan alırlar. Zaten kızartmayı kendileri her gün kendi yağıyla yaparlar. Bu şekilde devam ederler.
Çok iyi. Ya börülce dürümü hani Ben ilk defa bir börülce dürüm olarak yiyorum.
Aslında bizde Urfa'da buna tabiri kuş böbreği derler.
Çok lezzetli. Öyle mi?
Kuş böbreği derler.
Küçücük ya abi.
Aynen, kuş böbreği diye geçer.
Evet, şu yumurtadan bir
Buyurun, taze Urfa yumurtasıdır bu, köy yumurtası.
köy yumurtası mı kullanıyorum?
Aynen, köy yumurtası kullanır.
Evet, şöyle.
Rengini sarılığını.
Yürüyünce acıktırmışız ya. Maşallah bayağı yürüttü beni. Kapalı çarşıyı dolaştık.
Aynen. Şu kızartmadan da ben biraz alayım. Şu kızartma aslında yazın daha bir lezzetli oluyor. Çünkü yazın bizim patlıcanlarımız falan daha da bir lezzetli biliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden yazın bunu yeseniz daha da bir lezzetli. Şu an zaten çok lezzetli. Yazın daha da lezzetli.
Mustafa abi teşekkür ediyorum.
Her zaman emrindeyiz abi.
Vallahi güzel oldu, değişik oldu benim için de.
Daha güzel.
Vallahi güzel oldu ya.
<laughs>
Yani gayet güzel.
Şimdi takipçileriniz gelir. Artık her gün takipçilerinizle beraber gider geliriz. Nohuta falana filana.
Gelin Mustafa abiyi bulun, Pafla ciğer.
Ne istiyorsanız ona göre.
<laughs> Mustafa abi size yakın aslında, çok da uzak değil yani.
<laughs> Yakın yakın, uzak değil. Hepsi mekanımıza.
Mustafa abi size tarif etsin. Ama Mustafa abi de ciğer yiyin yani. Ondan sonra. <laughs>
<laughs> Eyvallah.
Mustafa abi teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, biz kardeşiz inşallah.
İnşallah abi. Vallahi cansın.
Evet.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.